Merhabalar, Semih'in mutfağında yeni ve özel bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde gördüğünüz üzere malzemelerden anlayacağınız gibi ne yapacağız? Nohut poğaçası yapacağız. Nohut poğaçamızda poğaça dendiğinde beklenilen un yok. Unsuz nohut poğaçamızı çalışacağız. Nohut poğaçamız son derece gördüğünüz gibi malzemelerde sağlıklı bir seçenek, enteresan bir seçenek. Birçoğunuzun inanıyorum ki denemediği, yapmadığı, mutfaklarınızda yer vermediği bir tarif olacak. Nohut poğaçamız için 7 su bardağı haşlanmış nohutumuz gördüğünüz gibi un püre haline getirildi rondoda. 3 adet yumurtamız, 1 çay bardağı tahinimiz, 1 çay bardağı zeytinyağımız, 500 gram lor peynirimiz, 1 tutam ince kıyım maydanozumuz, yeteri kadar susam ve çörek otumuz, birer yemek kaşığı kırmızı toz biberimiz, tuzumuz ve kimyonumuz bize eşlik edecek ürünler. Malzemelerden de anlayacağınız üzere son derece yalın, besleyici, sağlıklı bir poğaça olacak nohut poğaçamız. Nohut poğaçamızın yapımına hep beraber başlıyoruz. Evet, nohut poğaçamız için ilk hamlemiz ana karıştırma kabımızda bulunan nohut püremizi, nohut unumuzu diyelim, kendi oluşturduğumuz rondoda çekerek 7 su bardağı haşlanmış nohuttan olduğunu girişte söylemiştik. Daha geniş, daha rahat hareket edebileceğimiz bir karıştırma kabına alıyoruz. Akabinde 500 gram olarak ölçeklendirdiğimiz lor peynirimizi bırakıyoruz ve 2 kuru maddeyi şöyle güzelce harmanlayacağız. Evet, nohutumuzla lor peynirimizi karıştırdıktan sonra, harmanladıktan sonra yumurtamızı tel çırpıcımız vasıtasıyla güzelce çırpıp karışıma katmak üzere hazır hale getiriyoruz. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret olacak.
Evet, yumurtamızı güzelce çırptıktan sonra tekrar ana karıştırma kabımızda bulunan nohut püremiz, nohut unumuz diyelim oluşturduğumuz ve 500 gram lor peyniri karışımımızı önümüze alıyoruz. Yumurtamızı, çırpılmış vaziyette bulunan yumurtamızı bu karışımın içine bırakıyoruz ve tekrar güzelce harmanlama işlemine geçiyoruz. Evet, güzelce yumurtalarımızı yedirdiğimiz karışımımıza, nohut poğaçası karışımımıza zeytinyağımızın ilavesini yapıyoruz. Arkasına tahinimizin ilavesini yapıyoruz ve tekrar güzelce harmanlama işlemine devam ediyoruz. Karışımımıza iyice yedirene dek. Gördüğünüz üzere güzelce zeytinyağımızı ve tahinimizi de yedirdiğimiz nohut poğaçası harcımızın içine bir tutam ince kıyım maydanozumuzu bırakıyoruz ve tekrar harmanlama işlemine devam ediyoruz. Evet, maydanozumuzu da güzelce yedirdikten sonra nohut poğaçası harcımıza şimdi en son baharatlandırmamız kaldı. Kırmızı toz biberimizi, tuzumuzu ve kimyonumuzu verip tekrar güzelce harmanlıyoruz nohut poğaçası karışımımızı. Evet, şimdi artık kaşıkla harmanlama işlemini bırakıyoruz. Normal hamur yoğurur gibi son fırın öncesi son yoğurmamızı yapıyoruz. İyice nohut poğaçası harcımızın kendine gelmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi yoğurma işlemine devam ediyorum. Siz tabi baharatlandırma konusunda tamamen kendinizce özgürsünüz. Tadımınızdan sonra fırın öncesinde fırına girmeden baharatlandırmayı damak tadınıza göre yapabilirsiniz. İlaveniz, eksiğiniz, fazlalaştıracağınız durumları ayarlayabilirsiniz. Şimdi son yoğurmamı da yaptıktan sonra hamurumu bir 5-10 dakika dinlendireceğim. Sonra poğaça formatında hazırlayıp pişirme kağıdı serili fırın tepsime döşeme işlemine başlayacağım.
Evet, şöyle arada ben size bir tane göstereyim dedim. Bir de son kesti, en son gösteririm. Şöyle bir mandalina büyüklüğü de bir hamurumuzu normal poğaça hamuru gibi düşünürsek hamurumuzu alıyoruz. Tabii ki bu çok daha fazla sağlıklısı ve inanın lezzetlisi. Malum hepimiz iyi kötü anam babam mutfağına sahibiz. Gördüğünüz üzere normal bir poğaça formatında tepsimize diziyoruz. Yapacağımız işlem bundan ibaret. Evet, ilk fırın tepsimizin tabi gramajımız büyük olduğu için iki fırın tepsisinde topluyoruz. İlk fırın tepsimizin son poğaça hamurundan aldım, bir mandalina büyüklüğünde. Poğaça formatını şöyle iki elimizin ayasında veriyoruz. Eğer harcınızda herhangi bir yapışkanlık hissederseniz, eldivenleriniz elinize yapışırsa zeytinyağıyla hafif ellerinizi yağlandırıp yapabilirsiniz. Hazırladığımız son poğaçamızı ilk tepsimizin pişirme kağıdı serili tepsimize yerleştiriyoruz. Diğer tepsimizi döşedikten sonra fırınlama işlemine geçeceğiz. Evet, nohut poğaçamızı fırınlamadan önce son dokunuşunu yapıyoruz. Çörek otumuzu ve susamımızı yeteri miktarda keyfiyetimize göre bırakacağız poğaçalarımızın üstüne. Israrla vurguluyorum, son derece besleyici, zararsız, sağlıklı bir poğaça tarifi gördüğünüz üzere şiddetle öneriyorum. Poğaça krizleri geldiği anda çekinmeden uygulayabileceğiniz, rahatlıkla bolca tüketebileceğiniz ve kan değerlerinize sağlıklı yönde etki edecek bir poğaça tarifi. Evet, susamlama işlemini de bitirdikten sonra altı üst ısıtıcısı faal 180 derecelik fırınımıza bırakıyoruz ve pişiminin akabinde fırınımızdan alıp servise hazırlayacağız. Evet, pişimini tamamlayan nohut poğaçamızın fırın çıkışını görüyoruz. Bir 3-5 dakika soğumasına izin verdikten sonra servis tabağımıza alıp servis etme imkanına kavuşacağız.
Evet, pişimini tamamlayan nohut poğaçamızı gördüğünüz üzere basit bir şekilde servis tabağımıza alarak servise hazır hale getirdik. Temel ilke olarak son derece sağlıklı ve doğru ürünlerin kullanıldığı poğaça tüketmek yerine tercih edilmesinde her yönden fayda olan bir tarif ve ürünler bütünü. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Semih'in mutfağında bu tarifimizde nohut poğaçası çalıştık. Nohut poğaçamızı tarifini burada noktalıyoruz. Esenlikler dileyerek.